Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Sizlerle beraber bu dersimizde Çap Yayınları 9. Sınıf 1. Fasikülün 2. bölüm konusu olan arkadaşlar dünyanın şekli ve hareketlerini işleyeceğiz. Tabii ki dünyanın şekli ve hareketleri uzun bir konu olduğu için arkadaşlar tek bir derste bitmeyecek. Toplamda 4 farklı dersimiz olacak arkadaşlar. Bu dersimizde dünyanın şeklinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde dünyanın şeklinden bahsedeceğiz demiştik. Şimdi isterseniz yavaştan konumuza giriş yapalım. Arkadaşlar, dünyanın şekli dediğimiz zaman geçmiş yıllarda dünyanın şekli ile ilgili Babiller döneminde dünya denizde yüzen bir tepsi şeklindedir yorum yapılmış. Mayalar dünya yüzen bir timsah şeklindedir yorum yapılırken Hititler ise dünya okyanusta yüzen bir kaplumbağanın üstündeki 4 filin taşıdığı yarım küre şeklindedir yorumları yapılmış. Evet, bu gibi fikirler üretilirken arkadaşlar Pisagor, Aristo, Biruni, Galileo, Galile ve Kepler gibi arkadaşlar bilim insanları ise yaşadıkları zaman dilimi içerisinde dünyanın küreye benzediğini iddia etmişlerdir. Ancak genel olarak topluluklar tarafından bu fikirler benimsenmemiştir ya da benimsenememiştir. İlk defa dünyanın şeklinin yuvarlak olduğu 16. yüzyılda Magellan'la başlayan ve Del Cano tarafından devam edilen seyahat sayesinde anlaşılmıştır. Evet, daha sonra dünya üzerinde yapılan ölçümler sonucunda ekvator çevre uzunluğunun kutuplar çevre uzunluğundan daha fazla olduğu tespit edilmiştir. Bu durumda dünyanın tam yuvarlak, ne tam yuvarlak ne de küresel bir şekilde olmadığı, ekvator kısmından şişkin, kutuplar kısmından basık, kendine özgü geoid şeklinin olduğu anlaşılmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk başlarda dünyanın şekliyle ilgili birçok yorum, birçok bakış açısı türetilmişken, üretilmişken, birçok fikir üretilmişken zamanla arkadaşlar insanlar bilimsel gelişmelerle beraber dünyanın şeklini tam olarak hesaplamışlar ve ölçmüşlerdir diyebiliriz. Bakın arkadaşlar, kutuplar çevresi ve ekvator çevresi uzunluğunu görüyorsunuz. Kutuplar çevresi ve ekvator çevresine baktığımız zaman arkadaşlar ekvator çevresi kutuplar çevresinden yaklaşık 76 kilometre daha uzundur. Yani daha şişkindir diyebiliriz. Kutupların basık olduğunda hemen sağ taraftaki arkadaşlar çizimde görüyoruz. Bakın, eğer yuvarlak olsaydı kutupların, yani dünya sağ taraftaki Görsele baktığınız zaman dünya arkadaşlar kutuplarda kırmızı çizgiyi takip etmeliydi ama biraz da basık olmuş ve kutuplarda o çizgiyi takip etmemiş diyebiliriz arkadaşlar. Bu dünyanın kendine has geoid şeklini ortaya koymakta. Arkadaşlar tamam, dünyanın şekli genel olarak geoid dedik ama özel olarak geoid dedik ama genelde de geometrik şekiller içerisinde küreye benziyor arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki dünyanın küresel olmasının sonuçları dünyanın geoid şeklinin sonuçları diyeceğiz. Ama unutmayın bunu. Bakın şimdi dünyanın şekline baktık. Dünyanın şekli geometrik şekiller içerisinde genel olarak küresel şekle daha yakın. O yüzden dünyanın küresel şeklinin sonuçları diyeceğiz arkadaşlar. Bir de dünyanın kendine özgü şekli olan geoid şeklinin özellikleri diyeceğiz. Dünyanın şekli kendi içerisinde ikiye ayrılır. 1. Genel olarak küresel şekle benzer. 2. Özelde geoid şekli kendine has kutuplardan basık, ekvatordan şişkin geoid bir şekli vardır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi dünyanın küresel şeklini sonucunda ortaya çıkan olaylar diyoruz arkadaşlar. Evet, bunlar önemli. Defalarca sorular soruldu. Test kitaplarında, MEB'in hazırlamış olduğu örnek sorularda arkadaşlar çok fazla soru türleri var. Bu konuyla ilgili lütfen dikkat edelim. Evet, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının yere düşme açısı küçülür. Kesinlikle arkadaşlar. Ekvator ve çevresinde güneş ışınları yıl boyunca dik ve dike yakın açıyla düşerken ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Bu daralmaya bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık kuşakları oluşur. Bu kuşaklara paralel olarak bitki, hayvan toplulukları ve toprak özellikleri değişir. Denizlerde buharlaşma ve tuzluluk oranı azalır. Yerleşme, orman, tarım ve kalıcı kar sınırı yüksekliği düşer diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bu durum enlem etkisi olarak da ifade edilir. Unutmayalım, önemli. Bakın ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen kalıcı kar alt ve yerleşme üst sınırını görüyorsunuz arkadaşlar. Kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar kalıcı kar alt sınırının alçaldığını, kutuplardan ekvatora doğru gelindikçe yerleşme üst sınırının yükseldiğini çok rahat bir şekilde buradaki görselden çıkartabiliyoruz. Evet, bir alttaki görsele baktığımızda ise arkadaşlar ekvatordan kutuplara doğru yerleşme üst sınırının nasıl da alçaldığını görebiliyorsunuz. Ekvatorda arkadaşlar 2000 metrenin üzerinde yerleşmeler varken kutuplara doğru yaklaştıkça 0 metreye doğru bu yükselti azalmakta. Bunun sebebi arkadaşlar kutuplara yaklaştıkça hava sıcaklığının düşmesiyle alakalıdır. Unutmayın, önemli. Evet, şimdi güneş ışınlarının yere düşme açısı ve ortaya çıkan iklim kuşaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bir çizim üzerinde bizlere aktarılmış durumda. Bakın arkadaşlar, ekvator ve çevresine baktığımız zaman sıcak kuşak, Değil mi? Daha sonra orta bölgede bulunan yani 23-27 ile 23-27 ile eksen eğikliğine bağlı olarak çıkıyor tabii ki bu arkadaşlar genellikle. Tabii ki buradaki arkadaşlar iklim kuşakları direkt eksen eğikliğine bağlı olmuyor ama genelliyorum ben burada biraz daha. Bakın soğuk kuşakla sıcak kuşak arasında kalan yer ise arkadaşlar ılıman kuşak olarak karşımıza çıkıyor. Burada güneş ışınlarının yere düşme açısı önemli bir kavram olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Unutmayınız. Evet, iki dönence arasında kalan yer sıcak kuşak. Dönence ve kutup daireleri arasında kalan yer ılıman kuşak. Kutup dairesi ve kutup noktaları arasında kalan yer ise soğuk kuşak olarak karşımıza çıkıyor. Unutmayın, bu genel tabir bilinmesi gerekir arkadaşlar. Evet, yerde yükseldikçe görüş alanı genişler. Paralel dairelerin çevresi ekvatordan kutuplara doğru küçülür. Meridyenlerin arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru azalır. Dünyanın dönüş hızı ekvatordan kutuplara doğru azalırken bunun sonucunda ekvatordan kutuplara doğru güneşin doğuş ve batış yani tan ve grup süreleri kısalır diyoruz arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru güneşin doğuş ve batış süreleri kısalır. Dünyanın bir yarısı diğer yarısından daha aydınlık olur. Aydınlanma çizgisi daire biçiminde oluşur. Kutup yıldızı sadece kuzey yarımkürede görünür ve kuzey yarımkürede görünüm açısı o yerin enlem derecesini verir. Dünyanın küresel yapısının düzleme aktarılmasında yani haritacılıkta hatalar ve bozulmalar meydana gelir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu durumlar arkadaşlar kesinlikle dünyanın küresel şeklinin sonucunda ortaya çıkan durumlar olarak değerlendirilebilir. Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Ben aşağı iniyorum bir saniye. Öncüllere tekrar bakıyorum. Evet. Şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Dünyanın geoid şeklinde olması dolayısıyla ortaya çıkan sonuçlara bakacağız şimdi arkadaşlar. Evet, dünyanın geoid şeklinde ortaya çıkardığı sonuçlar ise arkadaşlar şu şekilde sıralanabilir. Ekvator çevre uzunluğu kutuplar çevre uzunluğundan fazladır. Bunlar sadece ve sadece dünyanın geoid olmasıyla açıklanabiliyor arkadaşlar, unutmayın. Zaten bunlar sadece geoid olmasıyla açıklanabildiği için burada arkadaşlar bunlar dünyanın geoid olmasından dolayı ortaya çıkan sonuçlar olarak karşımıza çıkıyor. Devam. Ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından daha küçüktür. Pardon, daha büyüktür. Yer çekimi şişkin olan ekvatordan Basık olan kutuplara doğru artar. Atmosferin kalınlığı ekvatordan kutuplara doğru azalır diyoruz arkadaşlar. Evet, bu durumlar, bu öncüller mutlaka arkadaşlar dünyanın geoid şekline bağlı olarak karşımıza çıkar diyoruz ve aklımızda bu şekilde tutmamız gerekiyor. Şimdi dünya ve güneş sistemi diyelim arkadaşlar. Evet, dünya ve güneş sistemi dediğimizde tabii ki dünyanın mevcut durum üzerindeki evrendeki durum ile ilgili birkaç yorum yapmamız gerekecek. Arkadaşlar, dünya Samanyolu galaksisi içerisinde yer almaktadır. Tabii ki evrende, yani uzay boşluğu diye adlandırdığımız bölgede sayısız galaksiler yer almakta. Dünya bu galaksiler içerisinde Samanyolu galaksisinde yer almakta arkadaşlar. Güneş sistemini oluşturan gezegenler yapıları bakımından karasal ve gaz yapılı gezegenler olmak üzere kendi içerisinde iki gruba ayrılmakta. Dünya karasal yapılı gezegenler içerisinde yer alır ve yaklaşık 150 milyon kilometre mesafeyle Güneş'e en yakın 3. gezegen konumundadır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, zaten bunlar bizim şimdilik Dünya ve Güneş sistemi hakkında bilmemiz gereken bilgiler içerisinde bizler için yeterli bilgiler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, unutmayın, bu dersimizde en önemli yer dünyanın küresel şeklinin sonuçları ve dünyanın geoid şeklinin sonuçlarıydı. Bunları mutlaka ve mutlaka tekrar tekrar izleyerek ya da çalışarak aklımızda tutmamız gerekecek arkadaşlar. Peki bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.